Var.
Benim gönderdiğim fotoğraf yüzünden olmuş. Ben ne yapacağım?
Kızım. Bunu mu arıyorsun?
Sen katili bulursan ne yapacaksın?
Bu herifler yaptığının bedelini ödeyecek.
Hiç kimseyi
Yaşatmadım, yaşatmam.
Boran'ı mı siz ifşa ettiniz? Siz?
Çocuk bana baba dedi diye ben onu korumak zorundayım.
Boran'ın cinayetinin perde arkası giderek daha karmaşık hale gelirken Cihan cezaevinde Halis'i konuşturmak için yürüttüğü planında kritik bir eşik aşar. Halis'in ağzından dökülecek her kelime yalnızca Boran'ın ölümünü aydınlatmakla kalmayacak, aynı zamanda Albora ailesinin yıllardır sakladığı karanlık sırlarında kapısını aralayacaktır. Ancak Cihan için bu yolculuk sadece ağabeyinin intikamı değil, aynı zamanda oğlunu koruma savaşıdır. Alya ise Boran'ın ölümünden kendini sorumlu tutmanın yükünü taşırken oğluna yaklaşan görünmez tehlikenin farkındadır. Sadakat'in Fikriye'den öğrendiği bilgilerle Alya'yı suçlaması onu yalnız bıraksa da Alya gerçeğin ortaya çıkacağına inancını yitirmez. Fikriye'nin tek başına harekete geçmesi ve geçmişte Halis ile arasında geçenleri açığa çıkarmaya karar vermesi, Alya'nın masumiyetini kanıtlamak adına önemli bir adım olacaktır. Bu sırada cezaevindeki Cihan hem geçmişin sırlarıyla yüzleşmekte hem de içeriden elde ettiği bilgilerle dışarıda büyük bir savaşı başlatmak için hazırlanmakta kararlıdır. Halis'in üzerindeki baskı artarken Fikriye'nin sessizliği bozması Boran cinayetindeki taşları yerinden oynatır. Sadakat ise ihaneti asla affetmeyip Alya'yı konaktan göndermeye kararlıyken öğrendiği yeni detaylar karşısında vicdanı ile yüzleşmek zorunda kalabilir. Nare cephesinde ise içsel çatışmalar daha da derinleşir. Özkan'ın durumu karşısında suçluluk duygusu ve verdiği söz onu adeta zincire vurur. Ancak Şahin ile olan ilişkisi bu yükü daha da ağırlaştırır. Nare kalbini dinleyecek mi? Yoksa geçmişin yüküyle aşkını kurban mı edecek? Tüm bu gelişmelerin ortasında Boran'ın ölümünün ardındaki gerçekler gün yüzüne çıkmaya başlarken beklenmedik bir tehdit Cihan Deniz'i hedef alır. Alya ve Cihan bir kez daha evlatları için birlikte savaşmak zorunda kalırken Albora'da taş üstünde taş kalmayacak bir yüzleşmenin adımları atılmaya başlanır.